9x iki basamaklı sayısının harşat sayısı olmasını sağlayacak x değerlerini bulmaya çalışacağız. Burada sanırım sadece 0 bize istediğimizi verecektir. Yani 90 sayısı bir harşat sayısıdır. Çünkü 90'ın rakamları toplamı 9 ve 0'dan 9'dur ve 99'a kalansız bölünebilir, tam bölünebilir arkadaşlar. Bunun dışında 91, 92, 93, 94 ve 99'a kadar olan sayılar bir harşat sayısı olarak gelmeyecektir. Bunu söyleyebiliriz. Biz zaten x, y, z toplamının en çok olmasını istiyoruz ama burada x'in 0 geldiğini söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi y ve z'yi yakalamaya çalışalım. 40 ile başlayan 4y sayısı da harşat sayısı olarak verilmiş. Y'nin de büyük olmasını istediğimiz için burada da 49'dan başlayarak inceleyebiliriz. Sanırım burada da 48 bize istediğimizi verecektir. Çünkü 48'de rakamlar toplamı 4 artı 8'den 12 yapar. 48'de 12'ye kalansız bölünmüş olur. 49 bu durumu sağlamadığı için 48 sağlayan en büyük değer olarak gelecektir. Yani buradan da y'nin en büyük değerini 8 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. 240 ile başlayan bu sayımız da yine harşat sayısı olarak verilmiş. Rakamları toplamı bu sayıyı bölmeli. Z'ye 9 verdiğimizde arkadaşlar, yani burası 249 olduğunda 9 4 daha 13 2 daha 15 yapar ama 249'un 15'e bölünmeyeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında neye bakabiliriz? 248'e bakabiliriz. 248'e baktığımızda rakamlar toplamı 14 olarak gelir ama 248 14'e tam bölünmeyecektir. 247'ye baktığımızda rakamlar toplamının kaç olarak geldiğini görüyoruz arkadaşlar. 13 olarak geldiğini görüyoruz ve 247 13'e tam bölünecek bir sayıdır. Hatta buradan 19'a ulaşmış oluruz. O zaman burada z'ye verebileceğimiz en büyük değerin, belki de inceleme yaparsak tek değerin 7 geldiğini görmüş oluruz arkadaşlar. X'imiz 0 geldi. Y'mizi kaç olarak bulmuştuk arkadaşlar? 8. Z'mizi de 7 olarak bulduk en büyük. Bunların toplamı da bize 15'i verdiği için doğru cevabın D şıkkı 15 geleceğini söyleyebiliriz. 1000'den küçük palindrom sayıları yakalamaya çalışacağız. 1000 zaten 4 basamaklı en küçük sayı olduğu için biz 3 basamaklı, 2 basamaklı ya da 1 basamaklı palindrom sayılara bakacağız. Rakamları toplamının da 8 olmasını istiyoruz. 1 basamaklı sadece 8'i alacağımızı söyleyebiliriz. 2 basamaklı sadece 44'ü almamız gerekir. Rakamlar toplamımız 8 olacağı için arkadaşlar 3 basamaklı sayılara baktığımızda ilk aklıma gelen yüzler ve birler basamağına 1 vermek. 1 1 daha 2 yaptığı için rakamlar toplamı bize 8'e vermesi gerektiğinden onlar basamağına da 6'yı yazmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Aynı mantıkla yüzler ve birler basamağına 2 yazarsak onlar basamağımıza 4 gelmeli ki rakamlar toplamı 8 yapsın.
3'ü kullandığımızda onlar basamağımıza 2 gelecektir. 4'ü kullandığımızda yüzler ve birler basamağında onlar basamağına da 0'ın gelmesi gerekir. Bunların dışında da palindrom rakamları toplamı 8 olan 1000'den küçük palindrom sayı yakalayamayız arkadaşlar. Baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı yakaladık. Doğru cevabın C şıkkı 6 geleceğini söyleyebiliriz. Aslında M'yi 2 olarak aldığımızda ya da P'yi 2 olarak aldığımızda 2 çarpı 2 artı 1 5 de bir asal geldiğinden M sayısı, buradaki 2 sayısı bir Sophie Germain asalıdır. Yine P'yi 2 aldığımızda 4 kere 2 eksi 1'den 7 de bir asal sayı geldiğinden 2 aynı zamanda Einstein asalı olur. Dolayısıyla bir asal sayı hem Sophie Germain asalı hem de Einstein asalı olabilir. Birincinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinciye bakalım. Eğer P'yi 11 olarak alırsak 4 çarpı 11 eksi 1 43 asalına ulaşmış oluruz. 11'de asal, 43'te asal. Dolayısıyla 11'in bir Einstein asalı olduğunu söyleriz. Bakın 19'dan daha küçük bir Einstein asalı bulduğumuz için ikincinin de doğru olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sophie Germain asalı olan 3 farklı rakam vardır demiş. Asal rakamlarımız üzerinden yorum yapacağız. 2'yi, 3'ü, 5'i ve 7'yi inceleyelim. Sophie Germain asalı olarak inceleyeceğimiz için iki katlarını alıp 1 ekleyeceğiz. 2'nin 2 katı 4, 1 ekleyince 5 oldu. 3'ün 2 katı 6, 1 ekleyince 7, 5'in 2 katı 10, 1 ekleyince 11, 7'nin 2 katı 14, 1 ekleyince 15 geldi. Bakın 2'nin, 3'ün ve 5'in bizleri yine birer asala götürdüğü için Sophie Germain asalı olduğunu söyleyebiliriz. Ama 15 asal olmadığından 7 bir Sophie Germain asalı gelmez. Yani Sophie Germain asalı olan 2, 3, 5 olmak üzere 3 farklı rakamımız var. Üçüncü doğru gelir. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir. Öncelikle ilk üçgensel sayımızın 1 olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonra gelen ilk üçgensel sayımızsa 1 artı 2'den bulacağımız 3'tür. Sürekli bir sonraki değeri ekleyerek değerlerimizi bulabiliriz. 1 artı 2 artı 3 bize kaçı verecektir? 6'yı. 1'den 4'e kadar olan toplam bize 10'u vermiş olur. 1'den 5'e kadar olan toplam bize 15'i verecektir. 1'den 6'ya kadar olan toplam bize 21'i verir. 1'den 7'ye kadar olan toplam da bize 28'i vermiş olacaktır. Arkadaşlar elimizdeki miktarın en az olmasını istiyoruz. Her gün farklı bir üçgensel miktarda para attık. İşte en küçükleri zaten yazdık. 1, 3, 6, 10, 15, 21 ve 28. Bunları topladığımızda minimum değere ulaşmış oluruz. Bir hafta boyunca dediği için 7'ye kadar olanları yazmış olduk. 28, 21 daha 49, 15 daha 64, 10 daha 74, 6 daha 80, 3 daha 83, 1 daha 84 aradığımız cevap olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar.
4A2 sayısının hem 4'e hem A'ya hem 2'ye bölünmesini istiyoruz. Zaten 2'ye bölündüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Birler basamağındaki değer çift ve 2 olduğu için. 4'e bölünme kuralına baktığımızda son iki basamağımızdaki sayı 4'ün katı olmalıydı. Bunun için 12'nin, 32'nin, 52'nin, 72'nin ve 92'nin geleceğini söyleyebiliriz. O zaman elde edebileceğimiz değerler 412, 432, 452, 472 ve 492 olarak gelmiş olacaktır. Şimdi 412 zaten 4 ve 2'ye bölündüğünü gösterdik. 1'e de bölüneceği için bu bize istediğimizi vermiştir. 432 3'e bölünür mü? Rakamları toplamı 9 yapıyor. 3'e bölünür. Bu da bize istediğimizi vermiştir. 452 onlar basamağındaki rakam olan 5'e bölünmeyeceği için bu bize istediğimizi vermez. 472 4 ve 2'ye bölünüyor. Peki 7'ye bölünür mü? Buna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. 472'yi kaça bölmemiz gerekiyor? 7'ye. Bir bakalım bölünüyor mu? Ne diyeceğiz? 47'de 7, 6 kere 6 kere 7 42, 47'den 42 çıkınca 5, 52'de 5, 7 kere 7 49, 3'ün arttığını görüyoruz. Demek ki burada 7'ye tam bölünme yok. Dolayısıyla bu da bize istediğimizi vermez. 492 4 ve 2'ye bölünüyor. 9'a bölünür mü? Rakamları toplamı 9'un katı olmalı ama olmadığı için 9'a da bölünmeyeceğini söyleyebiliriz. O zaman A yerine yazabileceğimiz değerler 412 ve 432'deki 1 ve 3 olarak bulunmuştur. Bunların toplamı da bize 4'ü verecektir. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar örneğin 4'ün kendisinden küçük pozitif bölenleri 1 ve 2 gelecektir. 1 ile 2'nin toplamı 3 yapar. 4'e eşit olmadığı için 4'ün mükemmel sayı olmadığını söyleyebiliriz. 12'ye baktığımızda 12'nin kendinden küçük pozitif bölenleri 1, 2, 3, 4 ve 6 olarak gelecektir. Bunların toplamı da yine bize 12'yi vermediğinden buradan da mükemmel sayıyı elde edememiş oluruz. 28'i incelediğimizde 28'in kendinden küçük pozitif tam sayı bölenleri 1, 2, 4, 7 ve 14 olarak gelir. Bunları topladığımızda 14, 7 daha 21, 4 daha 25, 2 daha 27, 1 daha 28'e ulaşırız. Aradığımız mükemmel sayı 28'dir. 28'de 4 numaralı balonda yazdığı için doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. 4 basamaklı uyumlu sayılarımızda bence bir tane 1'i, 3 tane de 3'ü kullanmamız gerekir. Bu şekilde yazabileceğimiz sayılar 1333, 3133, 3313 ve 3331 olmak üzere 4 tane gelecektir. Bunun dışında bir de 4 tane 4 ile yazdığımız, yani 4'ü kendi adedince 4 kere yazarak oluşturduğumuz 4444 sayısı da yine uyumlu bir sayıdır. Gördüğünüz üzere 4 basamaklı 5 tane uyumlu sayımız olduğu için birinci ifadenin doğru geldiğini söyleyebiliriz. 3 basamaklı uyumlu sayıların toplamı 888'dir demiş. İlk 3 basamaklı uyumlu sayımızın 3 tane 3 kullanarak oluşturduğumuz 333 olduğunu söyleyebiliriz.
Bunun dışında da bir tane 1 ve 2 tane 2 ile oluşturduğumuz 122, 212 ve 221 de diğer uyumlu sayılardır arkadaşlar. Bunların toplamı sorulmuş. 333, 122, 212 ve 221'i toplayacağız. Ne geliyor bakalım? Buradan 8 geliyor. Buradan da 8 geliyor. Buradan da 8. Bu da bize 888'i verdiği için ikinci ifademize doğru olarak gelecektir. 6 basamaklı en küçük uyumlu sayının onlar basamağında 2 rakamı vardır demiş arkadaşlar. Bence 6 basamaklı en küçük uyumlu sayımız bir tane 1, öyle değil mi? 2 tane 2, 3 tane 3 ile oluşturacağımız sayıdır. Ki şu an yazdığım 122.333'te bunlarla oluşturulabilecek en küçük sayı olmuştur. Arkadaşlar onlar basamağında 2'nin değil 3'ün olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru cevabım 1 ve 2 yani C şıkkı gelmesi gerekir. 3x1 sayısının Armstrong sayısı olması için 3'ün küpü artı x'in küpü artı 1'in küpünün bize 3x1'i 3 basamaklı 3x1 sayısını vermesi gerekir. 3'ün küpü 27 gelir. 1'in küpü 1'dir. Bir de burada x küpümüz var. 3x1 sayısını da 300 artı 10x artı 1 olarak yazmış olalım arkadaşlar. 27 artı 1 28 yapar. Bunu karşıya atalım. 301'den 28'i çıkartalım. Bu bize 273'ü verecektir. Yani buradan x küp eşittir 273 artı 10x sayısını elde etmiş oluruz. Arkadaşlar buradan x'i yakalamaya çalışabiliriz diye düşünüyorum. Sanırım burada x'e 7 vermemiz gerekir. 7'nin küpü kaç yapacaktır? 343. Bakın 273 artı 10 tane 7 yani 70 de bize 343'ü vereceği için aradığımız x değeri 7 olarak gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Benzer mantığı 7, y 0 x sayısı için yapacağız. X'i zaten 7 bulduk. Bu durumda burayı düzenlersek 100 tane y artı 7 sayısının y'nin küpü artı 0'ın küpünden 0 artı 7'nin küpünden 343'e eşit olması gerekir arkadaşlar. Burayı da düzenleyebiliriz diye düşünüyorum. Şu 7'yi karşıya gönderelim. 100 tane y eşittir y'nin küpü artı 343'ten 7 çıkartırsak 336 olması gerekir. Bize bunu verecek hangi sayıyı arıyoruz arkadaşlar? Y sayısını arıyoruz. Burada da aslında y sayısının 4 geleceğini görmek çok zor değil. Y'ye bakın 4 verirsek 100 kere 4 400 yapar. 400 eşittir. Y'ye 4 verdik. 4'ün küpü 64 artı 336'dan bize 400'ü vermiş olur. Yani aradığımız y değerinin de 4 gelmesi gerekir. X 7, y 4'tür. Farkları 7 eksi 4'ten 3 olarak gelecektir. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir.
N pozitif bir tam sayı olarak verilmiş. Hemen en küçük pozitif tam sayımız olan 1'den başlayarak ilerleyelim. Şu formatta n yerine 1 yazacağız. Ne gelir? 1 çarpı 2 üzeri 1 eksi 1, 1 gelmiş olur. Bakın burada 1'in Woodall sayısı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen n'e 2 vererek başlayalım. Devam edelim. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 1 bize 7'yi verecektir. Buradan da 7'yi yakaladık. 5'in olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü burada hep değerler büyüyerek gideceği için bir daha 7'den daha küçük bir değer yakalayamayız. 3 verdiğimizde 3 çarpı 2 üzeri 3 eksi 1'den 23'e ulaşmış oluruz. Bakın burada 23'ü de yakaladık. 18'de es geçtiğimizi söyleyebiliriz. 18 artık gelmeyecektir. 4 çarpı 2 üzeri 4 eksi 1 ise bizi 63'e götürür. Bunu da yakalamış olduk. 5 çarpı 2 üzeri 5 eksi 1 bizi nereye götürmüş olacaktır? 159'a götürmüş olacaktır. Bundan sonraki değer 159'dan oldukça büyük çıkacağı için 160'da yakalama şansımız kalmaz. O zaman 4 tane Woodall sayısı yakalamış olduk. Bunları boyayacağız. Gelin biz de kırmızıya boyayalım. Şu 1'i boyadığımızı düşünün, 7'yi boyadığımızı düşünün, 63'ü ve 23'ü boyadığımızı düşünün. Sanırım şuradaki görüntüyü elde ederiz. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Aslında burada sayının kendi rakamlarını topluyoruz. Diğer tarafta ise asal çarpanlarını ayırdıktan sonra asal çarpanlarındaki her bir rakamı topluyoruz ve bu toplamların birbirine eşit olmasını istiyoruz. Sanırım bu söylediklerimde bize D şıkkında verilmiş arkadaşlar. Bir sayı asal çarpanlarına ayrıldığında elde edilen çarpanlardaki tüm rakamlar. Bu burada verilen örnekte 2 ve 11 için söylenenler. Devamında kendisinin rakamları toplamı, bu da 2 artı 2'den gelen durum. D şıkkının bizden istenen tanım olduğunu, Smith sayısının tanımı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.